Kıymetli vatandaşlarım, güne tatsız bir zam haberiyle uyandık. Şehir içi ulaşım hizmeti veren esnafın akaryakıta zam ve bakım onarım masraflarını gerekçe göstererek dolmuş ücretlerine zam talebi, valilik bünyesinde kurulan ve Vali Yardımcısı, Ticaret ve Sanayi Odası ile Bilecik Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve bulunduğu komisyonda yapılan oylamada iki odanın kabul ve valiliğin red oyu ile oy çokluğu ile kabul edilmiştir. Belediye başkanlığı olarak Bilecik Valiliğine yapmış olduğumuz itirazımız 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesinin F bendi ile toplu taşıma yapmak, P bendi ile de toplu taşıma araçları ile taksi, bilet, ücret ve tarifelerini belirlemek belediyelerin yetki ve imtiyazları arasında sayıldığını, bu yetkinin de Bilecik Belediye Meclisi'nde olduğunu, ayrıca komisyona havale edilen ücret tarifesinin de yüksek olduğuna ilişkin itirazlarımızı da yapmış bulunmaktayız. Belediyemizin oy hakkı bulunmayan, yalnızca itiraz hakkı tanınan bu komisyona kararın bozulması hususunda itirazımızı yaptık. Ayrıca şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu konuda tam yetki Bilecik Belediye Meclisi'ne aittir. Şubat ayı belediye meclisimizde bu konuyu gündemimize alarak tekrar değerlendirilmesini sağlayacağız. Buradaki amacımız hem esnafı hem de vatandaşlarımızın faydasını gözetmektir.